Ankara CerModern'deyiz.
Evet.
Ee, siz Tomris oyunumuzu nasıl buldunuz?
Müthiş bir oyun, müthiş bir performans. Janset oynamadı, yaşadı ve bize de yaşattı. Kadın erkek ilişkilerindeki çizgilere o kadar güzel değindi ki müthiş bir oyun. Zevkle ve keyifle izledim. Ankara'ya Janset'i tekrar bekliyoruz. Tomris'i yine bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok beğendim. Günlerdir beklediğimiz Tomris oyunu gerçekten harikaydı. Performans çok güzeldi. Özellikle Janset'i kutluyorum. Harika bir oyunculuk sergiledi. O duyguları bize resmen yaşattı. Çok güzeldi. Çok beğendik. Ankara'ya tekrar bekliyoruz. Çok mutlu olduk gerçekten. Hepinize çok teşekkürler.
Büyük bir merakla başkent Tomris'i bekliyordu. Daha doğrusu Janset'i bekliyordu. Daha önceki sosyal medya olsun, diğer medya kuruluşlarında olsun, özlemle ve hasretle beklenen Tomris oyununun heyecanını bize yansıttılar. O kadar büyük övgüler aldılar ki biz de büyük bir merakla izledik ve onların çok haklı olduğunu gördük. Ayrıca ben oyunun yazarını da kutluyorum Tomris'le birlikte ve bütün ekibine büyük bir heyecanla bize aksettiren elemanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Janset'e tekrardan teşekkürler.
Çok güzeldi. Ankara'ya iyi ki geldiniz. Kostümünüz, makyajınız, ekibiniz çok güzel. Oyunu da beğendik. Çok güzel, etkilendik. Teşekkür ederiz.
Oyun muhteşemdi. Janset'in oyunculuğunu zaten çok önceden biliyorduk. Bir saat boyunca nefes almadan konuşan Janset muhteşemdi. Tomris'i kutluyorum. Tüm ekibini de kutluyorum. Ankara'ya tekrar bekliyoruz.
Ben aynı değilim şu anda. Ya giren Nurşah'la çıkan Nurşah aynı değil. Beni çok e, yalnız hissettirmedi. Yani bu çok evrensel bir şeymiş. Ve hepimiz aynı şeyi hissediyormuşuz ama daha süslü cümleler. Çok, çok iyiydi. Çok çok iyiydi.
Şey diye düşündüm ben de, reddetmenin, reddedebilmenin, bir kadın olarak reddedebilmenin hafifliğini hissettim şimdi. Bu güzel bir şey ama bu reddetmek hani bütünüyle reddetmek, hikayeyi yok saymak gibi değil de e, olabilecek olan şeyleri öngörmek, kendini var etmek belki burada tekrar kendini ifşa etmek gibi bir şeydi. O yüzden çok etkilendik. Biz ağlayarak izledik biz burada.
Evet. <laughs> Katarsis.
Çok iyi.
<laughs> Küçük bir
Çok teşekkür ediyoruz tüm ekibe. Ellerinize sağlık.
Oyun muhteşemdi. Tek kelimeyle anlatmak gerekirse muhteşemdi. Detaylara girecek olursak ee, kalite zaten sahneden akıyor kalite. Ee, Janset'in oyunculuğu, tecrübesi, e, kostüm, makyaj hepsi mükemmeldi. Tebrik ediyoruz Janset'i. Her zaman bekliyoruz Ankara'ya.
Oyun, sahne, kostüm, her şeyiyle dolu dolu, deli dolu bir oyundu. Çok beğendim. Performans süperdi. Bir saat boyunca hiç düşmeden oyun çok başarılı geçti. Teşekkür ediyoruz.